Sen gördüklerinden bağımsız değilsin. Çünkü senin düşüncelerin senin içindeki düşünceleri yansıtır. Yani senin gördüğün düşünceler karşıda bir aynalama yaparak senin içindeki düşünceleri yansıtır. Bu nasıl olur? Mesela senin aklından e, bir düşünce geçti. Ya da e, olumsuz bir düşünce de geçebilir ya da olumlu da geçebilir. Fark etmez. Ama e, her halükarda senin gördüğün düşünceler e, sende de var olan düşünceler. Çünkü eğer o düşünce sende var olmasaydı sen onu fark edemeyecektin. Yani sen senin içinde var olduğu için o düşünceleri sen fark edebiliyorsun. Eğer e, sen yüzde yüz olumlu veya yüzde yüz olumsuz olsaydın e, onu hissedip onu görecektin. Bu aynı bu aynı e, beyaz camlı göz beyaz camlı gözlük takmaya ya da siyah camlı gözlük takmaya benzer. E, sen e, beyaz camla bakarsan beyaz görürsün, siyah bakarsan siyah görürsün. Yani e, senin taktığın camın cinsinden kişiler e, senin mevcudiyetinde karşına çıkar. Yani hissettiğin düşünceler senin e, taktığın gözlüklere göre şekil alır. Yani olan düşünceler senin içinde var olan şeylerdir zaten.